yapmaya bir şey yapmayacağım. Daha önce yaptın ama. Doğru. Sana bir kere zarar verdim. Ama ikinci olmaz, tekrar olmaz. Bak şu an sana ne desem zarıma gelecek zaten. Ama ben... Özür dilerim. Böyle diyeceksin. Bu kadar kolay. Ama özür dilemiş olacaksın. Bu kadar kolay değil. Benim büyüdüğüm kimse kimseden özür dilemez, özür dileyeni sevmezler. Kimse kimseden af beklemez, af dilemez, affetmez. Hem ben özür dilesem sen affedeceğim mi ki? Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin nesi ver Ben sana gitmesem de aldırma sen gene gel Yalnız bugün bir tanem bak başında yine der Bak elimde serum bak kolumda sen Aynı yaldızın başında ama bak rüzgara sen Bak etrafa yoksun gene karanlığımız sende Boşluktayım bir tanem gel Neredesin benim İstemem melek falan Bana bir kendi gelsin Yaşadığım o cennetim de cennetimde de sensin Sarıl bir kez içten inan ki olmuyor hiç sensiz Kilometreler önemsiz Sen tüm dünyaya değsin Eğer görmek istersen Son kez bak semaya Aşk zaten gönüldedir Gerek yok ricaya Nasıl bir rahatlıktır insanlarda sevgi Hiçbir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya Özür dilerim. Sebep olduğum her şey için özür dilerim. Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu katta aşkın sesi sevgili bin desibel. Ben sana gitmesem de aldırma sen gene gel. Yalnız bugün bir tanem bak başında yine der. Bak elimde serum. Bak kolumda sen, aynı yıldızın başında. Ama bak rüzgara sen, Bak etrafa yoksun, gene karanlığımız zengin Boşluktayım bir tanem gel, neredesin dengim İstemem melek falan, bana bir kendi gelsin Yaşadığım o cennetim de, cehennemim de sensin Sarıl bir kez içten, inan ki olmuyor Hiç sensiz kilometreler dönemsiz, sen tüm dünyaya renksin Eğer görmek istersen, son kez bak semaya Aşk zaten gönüldedir, gerek yok ricaya. Nasıl bir rahatlıktır insanlar da sevgi Hiçbir zaman düşmesin aşk diller de iddiaya